Bu aradan sızıyoruz. Çabuk.
Karşıki dağlar! Karşıki dağlar! Virane dağlar! Virane dağlar! Kimin için ağlar? Bizim için ağlar! Biz kimiz? Komandolar! Kimin için ağlar? Bizim için ağlar! Biz kimiz? Komandolar!
Komutanım yayılalım mı?
Henüz değil. Çocuklar, mermileri sürdünüz değil mi? Ona bile vaktimiz olmayacak. Hadi şu çocukları sağ salim memleketlerine geri gönderelim.
Biliyor musun lan Kamil? Terhis olunca böyle kestenkelek gibi karnımız pul pul olacak lan sürünmekten.
Kestenkelek ne ya?
Lan oğlum kertenkelek işte. Bizim orada öyle devirler ona. Kertenkele, kertirenkele, bir de kendi kendini kertirenkele. Ya acayip espri yapıyorum hem ona.
Ya onbaşım biz niye sürünüyoruz ya?
Lan oğlum, hadise maneviyle kabak gibi kamyonla mı inecektik lan?
He.
He ya, lan bir de bunun gibisine otur askerlik zanaatını anlat arkadaş. Ya rütbelinin yanına acemi vermeyeceksin babam. Değil mi ya? Yanlış işte. Yanlış. Geriten kelek, getiren kelek. Bir de kendi kendini getiren kelek. Geriden kelek, getiren kelek. Bir de kendi kendini getiren kelek.
Dikkat edin. Gir, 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 gir. Gir. Gir.
Tampon yap! Tampon yap! Sıkıca bastır, bastır asker hadi! El, el!
Sakin ol, tamam mı? Sıyırmış sadece.
Kanka süpersin. Çok canım çok!
Şimdi orayı saracağım, tamam mı? Sakin ol.
Bastır, eline bastır! Seni rastladım, indir gördüğünü.
Çok yakınlar komutanım, çok yakınlar.
Merak etmeyin çocuklar, yardım geliyor.
Kımıldamayın! Kaldırın ellerinizi! At silahını komutan! Yoksa sivillerden başlarım işe! Hemen! Sayımız senden fazladır. Yapacak hiçbir şeyin yok. Anladın?
Asker! İndir silahları. İndir dedim.
Toplayın silahları. Geçin! Kalk! Geç şuraya! Geç! Geç çabuk! Hadi komutan! Yürü! Teslim! Teslim!
Ben senin teslim olduğunu görmüyorum.
Teslim!
Ben senin teslim olduğunu görmüyorum.
Teslim!
Sen teslim olmuyorsan. Sen teslim olmuyorsan.
Teslim! Sait!
Ben senin teslim olduğunu görmüyorum.
Teslim. Sait bırak adamı. Sait sana bırak dedim! Buranın sorumlusu kim?
Sorumlu benim.
Aşağıda şehit var mı?
Bilmiyorum.
Aşağıda şehit var mı ulan?
Bilmiyorum. Ama emin ol, biraz sonra olacak. Uzatma ha. Öldür öldüreceksen.
Sizinle bizim aramızda biraz fark olsun istersen.
Çocuklar toplayın şunları.
Hadi yürü. Yürü, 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 yürü. Ne, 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 ne?
Taner.
Emredin komutanım.
Şunun dürbününü al. Bakalım aşağıda ne var. Ver dürbünü.
Yaklaşma. Yaklaşma fazla. Yürü.
Buyurun komutanım.
Önce biraz açılak. Sürün şunları köprü altına. Hadi!
Sakın atma adımını! Atacağın son adım olur.
Kimsin? Ortaya çık! Ortaya çık dedim! Bir dahakinin kafasına sıkarım yoksa! Evet. Böyle daha iyi oldu. Şimdi hepiniz atın silahlarınızı.
Bırakın ulan çocukları.
Hiç şansı yok komutan.
Çocukları bırakın. Gitmenize izin vereyim.
Ben emir almayı bırakalı çok oldu komutan. Şimdi de emir alma niyetim yoktur.
Lan bırakın çocukları!
Ciddiyetimin farkına vardın mı komutan? He? Vardın mı? Ama yok. Sen askersin. İstersen emirle anlatayım.
Hey sen, aşağıdaki. Bağırıp tepinen herif, sana söylüyorum.
He? Al sana emir.
Kimse?
Sağındakinin sol dizine bak.
Bacağım, bacağım.
Herkesi bırak ve defolup git buradan.
Kimse? Çık ortaya!
Önündekinin sol omuzuna bak.
Ben tanırım onu, delinin tekidir. Budur durumları da çok sever. Dediklerini yapmam menfaatin icabıdır ha. Lan! Pislik herif! Çık dışarı!
Şimdi yeni noktayı veriyorum. Bu sefer herkese söyle, senin alnının tam orta yerine baksınlar.
Toparlanın gidelim. Şşş! Ganimetleri bırakın ulan!
Ulan adamlar geçip gidiyor ya! Geçip gidiyor!
Gel!
Ay!
Gel!
Yeter! Erdem! Yeter! Dikkat et!
Erdem! Erdem!
Takip et yok! Yerinde kalın!
Erdem! Erdem! Bak bana! Erdem! Erdem! Dur! Ya dur! Erdem! Kanka!
Kamyon! Kamyon getirin!
Kamyon! Kamyon!
Kamyon getirin!
Kamyonu getirin!
Kanka!
İp verin, bez getirin, bir şey getirin bana!
Dur!
Asker! Evlat!
Erdem!
Hadi!
Nerede kaldı bu kamyon? Battaniye verin! Panço getirin, bir şey getirin buraya!
Geldi komutanım! Geldi!
Taşıyalım şu çocuğu, çocuğu taşıyın çabuk!
Hadi!
Ah! Hadi!
Hadi!
Evet, el verin.
El verin.
Muharrem.
Emredin komutanım.
Gidin ula şoförün yanına. Kökleyin gazı aslanım.
Emredersin komutanım.
Mani olan olursa vuracaksın. Teker patlarsa tekeri de vur. Yetiştirin kurtarın ula bu çocuğu.
Emredersin komutanım.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü.